Deccal kadınlara büyük bir oyun oynamış. Yani dünyanın en büyük nimetini akıl almaz ezmiş. Nimet değil de haşa sanki belaymış gibi göstermiş. Ya müthiş bir kadın nefretini yaymış. Hayatın en güzel varlığını en dayanılmaz varlık gibi göstermeye çalışmıştır. Bakın gelenekçi konuşmalarını görüyor musunuz? Nasıl döveceğinden bahsediyor. İşte hepimizin evinde bir kadın var diyor. Kadın diyormuş ki bak sıkılmış o çocuk kim bilir ne hale geldi ki Allah vermesin. Tabii gönül istiyor da. Allah'tan bela istiyor kendisi için. Amin diyeceksin diyor. Ya Allah sana uzun ömür versin, Allah sana sağlık, sıhhat versin. Sen benim canımsın ne demek diyeceğine Allah senin belanı versin diyor kadına yani. Ne kadar korkunç bir şey. Öbürleri elimiz sopaya alışmış diyor. Dövmek istiyoruz ya diyor. Öbürü deşarj olacaksın orayı dövüp diyor böyle. Öbürü diyor ki 3 yaşında çocuğun bacağını açmayın amcası görürse başka türlü olur diyor. Ya dehşet verici bir oyun oynamış şeytan. Ve onların etkisine kalmış bir insanlar farkına varmadan. Ya Kur'an'a göre gelse bunların hiçbiri olmayacak. Kadının kıymetinin ahir zamanda bilineceğini Peygamberimiz söylüyor ama bu Mehdi devrinde oluyor. Yani kadın en yüksek noktaya gelecek. Ve ilk defa oluyor hayatında. Allah'ın en büyük nimeti en yüksek noktaya getirilecek. Ve alabildiğine hürriyet verilecek kadına. Hadislerde okumuştuk biliyorsunuz. Efendim, mesela Mekke'den Şam'a kadar yanında erkek olmaksızın diyor. Bak tek başına. Bacağında süsleriyle diyor. Ayağında süsleriyle. Ayağında süsleriyle gidecek diyor. Şam'a kadar. İşte kadın özgürlüğünü çok güzel vurgulayan bir hadis açıklama.